Ve ilk düdükle mücadele başlıyor. Keyifli seyirler diliyoruz. Pedrinho sağ kanada iyi bir pas. Orta pozisyonu, orta geldi ceza sahasına. Oğulcan yükseldi, sekti top. Bir rövaşata, top ağlarda. Öne geçiyor Kocaelispor 7. dakika. Samet'in dokunuşu, top ağlara gidiyor. Ryan Mendes yerden gönderdi. Bir dokunuş, ikinci gol. Yine Samet. 20. dakika Kocaelispor'un yeni golcüsü Samet oldu. Yiğit. Muharrem karşıladı. Hata geldi şimdi orta alanda Pedrinho derinlemesine nefis bir pas. Oğulcan karşı karşıya Oğulcan. Oğulcan Çağlayan 3-0. 41. dakika. Fark 3'e çıkıyor. Ryan Mendes sol kanatta. Mendes taşıyor, Oğulcan yanında. Ryan Mendes süratle getirdi. Oğulcan'a bıraktı. Oğulcan tekrar Mendes'e. Ryan Mendes 4-0. Kocaelispor farkı 4'e çıkartıyor Ryan Mendes. Ahmet Oğuz İçeri doğru gönderdi. Kafayla çevrilen top. Ceza sahası bir vuruş, 5. gol. 57. dakika Cihat golü atıyor. Ahmet Oğuz. Savunmanın arkasına iyi bir pas. Ceza sahası. Oğulcan vurdu, top ağlarda. Yardımcı hakemin bayrağı havada. Evet, offside kararı var. İçeriye doğru şimdi Cihat indirdi. Ryan Mendes geldi. Ryan Mendes direkten döndü. İkinci hamle. Barış vuruyor dışarıya. Uzun kullanıldı şimdi. Ahmet Saat ceza sahasında geriye çıkardı. Oğulcan. Oğulcan Çağlayan 6-0. Cihat Mendes'in koşu yoluna Ryan Mendes. Ryan Mendes sıyrıldı. Mendes ceza sahasında geriye çıkardı. Ahmet Saat döndü, vurdu, top ağlarda. 88. dakika 7-0 yaptı Kocaelispor. Ahmet Saat. Orta arka tarafa doğru. Kerem dokundu. Gökhan ikinci hamle. Bir kez daha Kerem, yine Gökhan ve top ağlarda. Yeni Malatyaspor golü buluyor Osman Katipoğlu. Kocaelispor 7, Fitmens Gömlek Yeni Malatyaspor 1 maçın skoru.